Sen mümin misin Tuğba?
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah müminim denilmez.
Ne zamandan beri müminsin?
Kalı bela günden beri Müslümanım.
Kalu belanın manası nedir?
Allah-u Teala Rabbimizi yarattığında onlara elestü bir Rabbikim, yani ben size Rabbiniz değil mi, değil mi diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen bizim Rabbimizsin demiş secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Kemal sıfatlarıyla mutasip noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne, ne yerde ne gökte benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsin?
Ke Kemal sıfatlarıyla mutasip noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde ne gökte benzeri yoktur. O semi ve basirdir.
Ha, onu biz iki kez sorduk değil mi?
Evet.
Ee, Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Ee, kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletinden.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindenim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu. elli yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Bunlar Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud.
En çok kullanılan ismi nedir?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir.
Şey Tuğba, bu elimdeki nedir? Evet ya Tuğba, bu bu. Tuğba. Ha bu bu gördüğün nedir? Tuğba bir bak bak bak. Tuğba. Tuğba baksana. Beykhobdara. Ay melek. Melek canım. Melek. Melek bu nedir elimdeki? Tamam soralım. Babasının ismi nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin ismi?
Amine'dir.
Ee, ebesinin adı nedir?
Yo.
Ebesi, ben ebesini soruyorum.
Siz annesini sormadınız.
E, soracağım ebesinin.
En Şifa Hatun'dur.
Ebe, süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi?
kırk yaşındayken kendisine filan peygamberlik geldi.
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
yirmi üç sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
altmış üç yaşında sona erdi.
Peygamber Efendimizin kaç kızı vardır?
Dört kızı vardır. Bir Zeynep, iki Rukiye, üç Ümmü Gülsüm, dört Fatıma radıyallahu anh hazretleridir.
Dedesinin ismi nedir?
Abdülmuttalip'tir.
Heh, onu sormadım değil mi? Peki kaç oğlu doğdu?
Üç oğlu doğdu. Bir Kasım, iki Abdullah, diğeri Taif, üç İbrahim radıyallahu anh hazretleridir.
Melek kaç yaşında?
Dört.
Dört yaşında. Melek.
Bir Ağustos'ta beş yaşına girecek.
Melek. Melek. <laughs> Gülümsedi bu sefer. Biraz bugün üzgün Tuğba, niye?
Utanıyor hocam.
Ha?
Utanıyor sizden.
Benden niye utanıyorsun? Alışmadın mı daha? Ben sana o kadar kek, meyve suyu bir sürü şey verdim. Melek.
Gülüyor.
Ha?
Gülüyor.
Bak bakayım.
Tamam git hemen. Tamam Tuğba. Ezvacı tahiratı yani Peygamber Efendimizin mübarek hanımlarını sayar mısın?
Sayarım: Hazreti Hatice, Hazreti Sevde, Hazreti Ayşe, Hazreti Hafsa, Zeynep binti Hüzeyme, Hazreti Ümmü Seleme, Hazreti Zeynep binti Cahş, Hazreti Cüveyriye, Hazreti Safiye, Hazreti e, Cüveyriye, Hazreti Meymune, Hazreti Maria radıyallahu anh hazretleridir.
Tamam.
Bunlardan Hazreti Hatice radıyallahu anh'a Peygamberimizin ilk zevcesi de Efendimiz'den on beş yaş büyük olup yirmi beş sene beraber hayat sürdürmüştür.
Biraz sesli söylersen. Çok sesli ama. Peygamber Efendimiz elli üç yaşından sonra çok evlenmenin sebep ve hikmetlerinden bazıları.
Peygamberimiz kabilelere, kabilelere İslamiyet'e bağlamak, ayrıca kadınların hükümlerini korumak, bazılarını sefaletten kurtarmak, bazılarını ise iffet ve namuslarını korumak için onlarla evlenmiştir. Asıl hikmet ve gaye kadınlar vasıtasıyla İslam'ı yaymaktır.
Hmm. En son vefat eden eşi kimdir?
Hazreti Ümmü Seleme radıyallahu anh hazretleridir.
Pe- Peygamber ee, nere? Tamam hemen git çabuk gel ama bak sen ders dinliyorsun. Hmm. Peygamber Efendimizin en faziletli torunları kimlerdir?
Hasan ve Hüseyin radıyallahu anh hazretleri.
Bunlar kimin çocuklarıdır?
Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma.
Tamam Tuğba, ben sadece şu cimcimeyle biraz şöyle çekeyim. Bak ara sıra bize geliyor derse. İnşallah o da Kur'an öğrenecek. Öğrenecek mi?
Rica,
De te Kur'an geri. Hmm, aferin, bu melek, cennet meleği ya. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun.
rica ederim.
Sağ olun.